Bana bak la.
Heh.
Ya kaç şimdi saat telefon ediyorum. Telefona cevap vermiş. Ya neye varsın? O
İşlerim vardı da ya, Allah Allah ya.
ula işlerim var da oradaki iş, iş değil mi? Adamın orada tuğlası örülecek, çatısı yapılacak. Kaç gündür adam orada bekliyor.
Ya iyi de yağmur yağıyor ya. Şimdi yağmurlu havada gidip oraya gideceğime ben de dedim evde işlerim var. Ben bir imalathane kurdum. Orada işlerimi yapaydım işte.
Ne imal ediyor la bu?
Ya şimdi sigaraya çok zam geldi ya, bir paketi yirmi beş lira oldu.
He?
Ben de bunu ucuza getirmek için böyle internette dolaşıyordum.
He?
Tamam mı? Bir tane makine aldım. Giderim çarşıdan alıyorum mesela bir kilo tutun. E, eve geliyorum mesela şimdi şey yapayım.
He?
O yani ama var ya hemen hemen tanesi böyle yedi lira sekiz lira geliyor. Çok büyük karı var ha. Üçte bire mal ederim yani sigarayı.
Sigarayı.
He.
Yani şimdi sen evde sigara yapıyorsun yani.
He. Üçte bire mal oluyor diyorum sağda.
Ula sen utanmıyor musun he? Ula bu sigara sağlığa zararlı. Çebe zararlı. Her tarafa zararı var. Sen utanmıyor musun la? Bırak sigarayı olsun bitsin.
Ya tamam doğru diyorsun, bırakmak iyiydi de yani şimdi birdenbire de öyle bırakamayınca dedim ha böyle en azından yani üçte bir fiyatına falan getirirsem e, belki işte hoşuma da gitmez, öyle ayarlar konuyu ama şimdi onunla uğraşıyorum yani ya. Ama var ya böyle böyle kalem gibi yapayım onu ya.
Ula kes sesini be. Sanki çok önemli bir şey yapaya da öyle anlatıyorsun ne ki öyle pallandıra pallandıra anlatıyorsun. Ben duyduğuma göre sen arada da adayasın galiba. Öyle haberler alıyorum. O da çok zam geldi. Onu nasıl yapıyorsun?
Bak onu da buldum. Şimdi internet dediğin nasıl bir şeydi biliyor musun?
Nasıl yani?
Ne ararsan bulursun orada. Orada da onun böyle e, daha ucuza getirebileceğin yapma içki kitleri var, tamam mı?
Ne var ne var?
Yapma yapma. Onu yapma. Mesela şimdi onun için mesela malzemeleri var ya. Onlar da internette var. Nasıl yapacağın da var. Böyle anlatıyla tarifleri marifleri falan da var ya.
He he he.
Şimdi internette her şey var. Şimdi onu da getiriyorum. Onu da hemen hemen var ya dörtte bire falan mal ediyorum yani.
He. He utanmayasın ya. Bunları anlatırken de hiç utanman yok yani ha.
Ama niye utanayım ki? Ucuza mal ederim ya onu.
Kalk bakayım ayağa sen. Kalk ayağa kalk. Ya arkanı bir dön bakayım ha böyle.
Tamam mı? Şimdi ben arkama niye bakıyorsun onu anlamadım.
Tamam. E, yumurtaya da zam geldi. Bakayım dedim yumurta yapabilir misin yani ha?